Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese günaydınlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle otuz sekiz bin dolar seviyesi üzerindeyiz ve bugün haftalık kapanış var. Tabii ki haftalık kapanışlar önemli arkadaşlar. Tabii ki haftalık kapanışlar oluyor ama bir sonraki haftalık kapanış bizim için daha da önemli. Mavi mumlar özellikle altmış dokuz bin dolar seviyesinden otuz üç bin dolar seviyesine düşen trende baktığımız zaman yaklaşık onuncu haftadayız. Daha önceki bu seviyeden Mayıs ayındaki düşüşe baktığımız zaman da bu bölgeye hemen bakın buradan göstereyim arkadaşlar. Yaklaşık dokuz haftalık bir düşen trend, onuncu hafta mavi bir mum, bir önceki haftalık kapanışın üzerinde bir haftalık kapanış ve daha sonra yükselen trend devam etmişti. Şu an için de benzer bir süreçteyiz arkadaşlar. Tepe noktasından aldığımız zaman biz dokuz haftadır düşen trend içerisindeyiz. Bu hafta onuncu hafta. Tabii ki özellikle düşen trendde mavi mumlar gördük aralarda ama bir sonraki haftalar mavi mumlar maalesef kapattığımız seviyenin üzerinde kapanışlar maalesef göremedik ve düşen trend devam etti arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin tarafında önemli bir husus arkadaşlar. Yani iki gün üç gün sonra da biliyorsunuz aylık kapanış var. Ocak ayı kapanışı var. Bitcoin'de haftalık kapanışta önemli bir husustan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın aşağıda haftalık, şu an grafik haftalık bir grafik ve haftalık hacim mumları var aşağıda ve ortada beyaz bir çizgi var. O da ortalamalar, yani yirmi, son yirmi günün ortalamalarını gösteren bir çizgi ve eğer ki bu çizginin altındaysa ortalamalar seviyesinde, ortalamalar seviyesinin altında hacimler var. Mavi mumlar alıcılı mumlar, kırmızı mumlar satıcılı kapatmıştır o haftayı ve şu an için biz alıcılı kapattığımız bir haftadayız. Tabii ki önümüzde on yedi saat daha var. on yedi saat sonra neler olacak? Tabii ki mavi bir mum kapanışı olacak ama önemli bir husus. Bakın en son bu yirmi günlük hareketli, yani orta, o hareketli ortalamanın, ortalamanın yirmi günlük ortalamanın üzerinde mavi mum kapattığımız hafta yedi Haziran arkadaşlar. Bakın yedi Haziran'da, bir önce de ne zamanmış arkadaşlar? yirmi dört Mayıs'ta. yirmi dört Mayıs ve yedi Haziran'da en son ortalamalar üzerinde bir hacimle kapanış yapmış haftalık ve o süreçten sonra hiçbir şekilde ciddi manada bakın bu bölgede bir hacimli kapanış gelmiş ama baktığımız zaman sürekli azalan bir hacim oluşmuş arkadaşlar ve ilk defa bugün için kapanışa şu an için on yedi saat var ve on yedi saat kapanış olmadan ortalamaların üzerinde alıcılı bir hacim var arkadaşlar. Tabii bu neyi gösteriyor bize? Birilerinin aşağıdan mal topladığını, yani otuz üç bin dolardan, otuz beş bin dolardan, otuz sekiz bin dolardan artık hangi fiyatlardan alıyorlarsa birileri aşağıdan mal topluyor arkadaşlar. Neden? Bitcoin fiyatının ciddi manada altmış dokuz bin dolarda, altmış beş bin dolarda insanlar Bitcoin almak için hücum ederken şu fiyatlarda o yatırımcılar maalesef almıyor arkadaşlar. Asıl büyük yatırımcılar bu işi bildikleri için, tabii ki ceplerinde çok para olduğu için arkadaşlar, hesaplarında çok para olduğu için belki altmış beş bin dolardan almıştır bu zat-ı muhteremler ama kenarda nakitleri çok fazla olduğu için bu seviyelerden de alıp belki ortalama düşürüyorlar. Bunu bilemeyiz. Ama önemli bilgiler geliyor. Biliyorsunuz Mayıs, Temmuz ayında da bunlar çok fazla gelmeye başlamıştı. Özellikle Rusya tarafında biliyorsunuz Rusya'da dün açıklama yapmıştık. Merkez Bankası yasaklamak istiyordu. Ekonomi Bakanı yasaklama değil düzenleme istiyordu. Başkan, Rusya Başkanı da e, yasaklamadan ziyade düzenlemeden e, yana e, tavır takındı ve şu an içinde bu düzenleme ile ilgili yasa geçti biliyorsunuz Rusya'da. E, hemen buradan haberlere baktığımız zaman evet, Arizona tarafında dün bir açıklama yapmıştık. Bitcoin'in yasal para birimi olarak tanınmasını hedeflediklerini söylemiştik. Bugün içinde on dokuz saat önce haber düşmüş. Arizona Bitcoin'i legal para olarak kullanabilmek adına yasa çıkarmış. Bu önemli bir haber arkadaşlar. Ee, bak J P Morgan bir açıklama yapmış. yüz elli bin dolarlık Bitcoin tahminimiz öngörülebilir, gelecekte olası gözükmüyor diye bir açıklama yapmış. Yine Justin Bieber beş yüz Ethereum karşılığında bir N F T satın almış. Tabii ki genel olarak baktığımız zaman önümüzdeki yıllarda bu N F T'ler, Metaverse'ler, bunlar, e, kriptolar, blockchain, bunlar çok önemli yer işgal edecek arkadaşlar dünyamızda. Belki şu an için dünyada bunu bilen yüzde bir, yüzde ikilik bir kesim, e, ama önümüzdeki yıllarda gerçekten ciddi manada hayatımızın tam ortasında olacaktır. Tabii ki bugünden e, hazırlık yapmamız lazım arkadaşlar. Onun için Bitcoin tarafına baktığımız zaman Bitcoin iki bin on bir yılında bir dolar fiyatıyla şu an otuz sekiz bin dolar, e, ciddi manada bir yükseliş arkadaşlar. Tabii ki iki bin on bir yılında, on iki yılında veya on beş yılında Bitcoin'i kimse bilmiyordu. Ama bundan sonraki süreç önemli. Çünkü arzı sınırlı bir enstrümandan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani yirmi bir milyon arzı var ve bu arzı bitecek arkadaşlar. Sonuçta arzı sınırlı olan bir şeyin, bugün madencilik gün geçtikçe zorlaşıyor biliyorsunuz. Madencilik zorlaştığı için tabii ki ulaşım zorlaşıyor Bitcoin'e, kazım zorlaşıyor ve dolayısıyla Bitcoin fiyatının yani ileride arz şoku yaşanabilir. Onun için Bitcoin fiyatının daha da yukarı gideceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Her zaman yatırımımı o şekilde düşünüyorum. Çünkü iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında yani Bitcoin fiyatı, sadece Bitcoin için söylüyorum arkadaşlar. Diğer altcoin'ler için değil. Altcoin'ler için tabii ki önemli Ethereum'dur. iki bin on yedi on sekizde Ethereum vardı ve Ethereum hala zirvede biliyorsunuz. Bitcoin'e baktığımız zaman iki bin on yedi on sekiz zirveden on dokuz bin dolardan alan bir kişi bile hala ciddi manada kar etmiş. Tabii ki e, psikoloji arkadaşlar bu çok çok önemli. Fiyatlar geri çekildiği zaman psikoloji çok çok önemli. Dün de bahsetmiştim. Ne kadar teknik bilirseniz bilin, ne kadar temel bilirseniz bilin ama psikolojiyi iyi yönetmek lazım. O parayı iyi kullanabilmek lazım. Sürekli ekrana bakarsanız tabii ki moral bozuk olacaktır. yüzde doksan, yüzde seksen erimiş belki portföy olan birçok yatırımcı var. Ama şöyle bir durum var. Bugün videoyu biraz uzatalım arkadaşlar. Bakın şunu yapmayın. Mesela on bin liralık bir alım yaptınız. on bin liralık alım yaptınız ve portföyünüz yedi bin liraya düştü veya sekiz bin liraya düştü.
Bakıyorsunuz sizin aldığınız artık yukarı çıkmıyor. Çünkü siz onu zaten yukarıdayken almışsınız. Yani o bir hareket yapmış. Hareket yaptıktan sonra siz tepedeyken almışsınız ve o düzeltmeye geliyor aslında. Ve bunu bilmediğiniz için, teknik olarak bilmediğiniz için bekliyorsunuz. yedi bin lira, yedi bin liraya düşmüş veya paranız sekiz bin liraya veya yüz bin liranız yetmiş bin liraya düşmüş. Miktarınız neyse önemli, önemli değil arkadaşlar. Yani yüzde otuzluk kaybı başka bir altcoin'den veya başka bir enstrümandan kurtarabilmek için, kazanabilmek için ne yapıyorsunuz? Bu sefer araştırıyorsunuz. Acaba ne alsam ne alsam benimki çıkmayacak. Hemen başka bir şeye gidiyorsunuz. Başka bir altcoin alıyorsunuz. Bakıyorsunuz o da hareket etmiş. Hareket edince biraz daha hareket ediyor ama sizin istediğiniz yüzde otuzluk bir artış. Hatta yüzde otuzdan daha fazla bir artış artık. Çünkü sekiz bin lira, yedi bin liranın yüzde elli hareket etmesi lazım. Ve yüzde yirmi hareket etse de satmıyorsunuz. Çünkü zararınızı kurtarmıyor. Ve dolayısıyla o yüzde yirmi hareket ediyor, belki yukarıya satmıyorsunuz. Bu sefer tekrar geri geliyor, zarar etmiş oluyorsunuz. Ama bu sefer satmış olduğunuz altcoin tekrar eski fiyatına geliyor. Onun için bu tarz hareketler yaparsanız, onu aldım geri düştü, hemen oradan çıkayım onu alayım, oradan alayım onu alayım derseniz inanılmaz bir şekilde, yani spotta olmanız hiç önemli değil arkadaşlar. Siz zaten kaldıraçlı gibi işlem yapıyorsunuz. Yani siz düşün, tepeden alıyorsunuz. Tepeden aldığınız zaman düşünce satıyorsunuz. Tekrar öbürkü yükselişe başlamış yüzde sekiz, yüzde on, tekrar onu alıyorsunuz. O anda o bakmıyorsunuz Bollinger bandına, işte teknik analiz kısmına hiç bakmadan alıyorsunuz. O belki yüzde beş, yüzde on geri çekilecek, geldiği yere gidecek. Belki yükseliş onayı almak isteyecektir. Ama siz panikle bu sefer yüzde beş, yüzde on zararla onu da satıyorsunuz. Onun için mutlaka aldığınız enstrümanda aldığınız zaman kademeli almaya çalışın. Hemen bütün portföyünüzü o fiyattan almayın. on bin lira alım yapıyorsanız ya iki bin beş yüz liralık o fiyattan alın. Geri çekilince iki bin beş yüz liralık daha alın. Yani paranızı o, örnek veriyorum Bitcoin için ayırdıysanız Bitcoin'deki paranızı dörde bölün. Yani otuz sekiz bin dolar seviyesinden alıyorsanız kim diyebilir ki otuz sekiz bin dolar seviyesinden elli, altmış bin, yetmiş bin dolar seviyesine hemen bugün yükseleceğiz veya üç hafta sonra yükseleceğiz. Bunu kimse söyleyemez arkadaşlar. Yani onun için otuz sekiz bin dolardan bir sert satış geldi, aşağı düştü. otuz bin dolara düştü. Ne yapacaksınız? Satacak mısınız zararla? Stop koyarsanız satılır zaten. Stop, yani otuz sekiz bin dolar seviyesine alırsınız, açarsınız. Neresi destek? otuz altı bin dolar destekmiş. Bu desteğin altına inerse ben satarım dersiniz. otuz beş bin dokuz yüze satış koyarsınız. Stop olursunuz. O zaman otuz bin dolardan tekrar alırsınız. Veya ikinci bir şık, ben stop koymak istemiyorum derseniz o zaman paranızı dörde bölün, kademeli olarak almaya çalışın arkadaşlar. Bugün uzattık biraz. Hemen Bitcoin tarafına bakalım. Hemen kısaca onu da yapalım. Analizi sonlandıralım. Evet, günlük grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar Evet, önemli bir husus. Şunu değiştirelim. Evet, hacim tarafına baktığımız zaman tabii haftalıkta hacim yükselirken günlük bazda baktığımız zaman hacimde bir düşme var arkadaşlar. Bir düşüş var. Bu önemli. Hemen şuradan hacim tarafını kapatalım. Grafiğimizi açalım. Bakın grafiğimizi açtığımız zaman şu an için biliyorsunuz sarıyla çizdiğim noktalar arkadaşlar destek ve dirençler. Yani biz hatta dört saatlik zaman dilimini açarsam daha net göreceksiniz. Bakın biz mavi bir kanal içerisinde yükselen trend devam ediyor. Yani minör bir kanal oluşturdu kendine ve bu kanal içerisinde hareketlerine devam ediyor arkadaşlar. Bu kanal aşağı yönlü kırılırsa o zaman artık bunun bir önemi kalmayacak. Tabii ki şu an için bakın genel olarak <clears throat> önemli bir husus dip bölgede gidiyoruz arkadaşlar. Yani tepe bölgede, yani şurada hareketlerimiz devam etmiyor. Onun için dikkatli olmamız lazım. Genelde bu tarz hareketlerde yükselen bir kanal bulduysanız veya yatay bir kanal bulduysanız hareketler eğer dip bölgeye doğru devam ediyorsa, buradaki dip bölgeye devam ediyorsa kırılma şansı çok yüksek. Eğer ki tam tersine yukarıda devam ediyorsa, bu seviyede devam ediyorsa yukarı yönlü hareketin gelme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Onun için yani kısa vade için dikkat etmemiz gereken bir husus. Bakın bu bölgede sarının üstü şurası otuz sekiz bin üç yüz. Burayı test etmiştik. Bakın bu bölgede geçememiştik. Ve şu an için bu bölgeyi yine geçemiyoruz arkadaşlar. otuz sekiz bin üç yüz. Aşağıda neresi bizim için? otuz yedi bin dört yüz otuz yedi bin beş yüz seviyesi. Bakın bu bölgeyi çok fazla denemiştik. Bu bölgelerde denemiştik ve bu bölgenin üzerinde kapanışlar görmemiz gerektiğinden bahsetmiştik ve günlük kapanışlar geldi bu seviyede. Tabii ki şu an için otuz sekiz bin üç yüz direnç noktasındayız. Tabii ki bir seviyenin üzerinde kapanışlar geldikten sonra tamam kurtulduk artık otuz yedi bin dört yüz otuz yedi bin beş yüzün altına kırmaz. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Çünkü direnç direnç gitmemiz lazım. Şu an için otuz sekiz bin üç yüz seviyesinde gidemiyoruz yukarıya. Hemen açalım. M R Ribbon'u açalım arkadaşlar. M R Ribbon bizim için en önemli indikatörlerden bir tanesidir arkadaşlar. Hareketli ortalama biliyorsunuz. Bakın bu bölgeye hemen grafiği kapatıyorum daha net görebilmeniz için. M R Ribbon yeşil olan yüz günlük, kırmızı olan iki yüz günlük. Bakın bu bölgede hatırlarsanız şurada üzerinde kalamamıştık ve geri çekilmişti. Tekrar yukarıya gittik ve şu an için M R Ribbon'un üzerindeyiz. Bu önemli. Ama bizim dün size bahsetmiştim. otuz dokuz bin dolar seviyesi şu an için hedefimiz. Yeşil yüz günlük hareketli ortalama an itibariyle kaç arkadaşlar? Hemen şuradan açalım. Yaklaşık otuz sekiz bin dokuz yüz otuz altı olmuş. Daha önceki grafikleri incelediğimiz zaman bakın burada yüz günlük hareketli ortalamaya geçememiş. Burada yüz günlük hareketli ortalamaya geçememiş. Burada da iki yüz günlük hareketli ortalamaya önce yüz günlüğe takılmıştı burada. Daha sonra geri geldi yükseliş onayı almak için, retest etmek için bu bölgeden sert bir şekilde yükseldik ve iki yüz günlük hareketli ortalamayı birinciyi denedik. İlk denemelerde genelde geçemeyiz arkadaşlar. Daha sonra geri çekildik. İkinciyi denediğimiz zaman yine geçemedik. Eğer bu bölgede geçmiş olsaydık Bitcoin'de artık yükseliş başlayacaktı. Onun için geçmiş grafiklerde hep bu şekilde olmuş. Bakın burada da aynı şekilde ve geçmiş zamanlara baktığımız zaman burada destek olarak çalışmış. Hemen bakalım. Bakın şurayı Tekrar kapatalım grafiği. Bakın daha önce harekette de bu şekilde iki yüz günlüğü denemiştik, geçememiştik arkadaşlar. Onun için şu an için bizim bir yükselişten bahsedebilmemiz için buradaki yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde olmamız gerekiyor. Yoksa olamadığımız dünyada bu bölgelerden geri çekilmeler görülebilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama ben uzun vade istiyorum. Uzun vade alacağım. Altcoin'lere baktığımız zaman genel olarak zaten yetmiş sekiz altıda şu an için Fibonacci yetmiş sekiz altı seviyelerine, bazıları seksen sekiz seviyelerine kadar geri çekilmiş. altmış bir sekiz olanlar var mı? Var arkadaşlar ama genel olarak altcoin'lerde artık dip seviyelere gelmiş. Fibonacci yani bir önceki yani Temmuz ayındaki dip noktasının hemen üzerine gelmiş arkadaşlar. Onun için tekrar bu seviyelerin tabii ki alınması lazım. Hangi altcoin'ler alınması lazım? Biliyorsunuz geçen gün bir analiz yapmıştık. Metaverse altcoin'ler ile ilgili. Tabii ki haber de düşüyor arkadaşlar. Haberler gelmeyince hacim gelmiyor. E, Sand'den bahsetmiştik. Mana'dan, Enjin'den bahsetmiştik. Ve Sand ciddi manada yükseliş sergiledi. Kendi sinyal grubumuzda da hem Sand'de hem Mana hem Enjin'den alımlar yaptık. Ve Sand'de de ciddi manada yükseliş oldu arkadaşlar. yüzde otuzu geçen bir yükseliş oldu. Evet, şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bollinger bandına bakalım. Bandın şu an için üzerindeyiz. Tabii ki dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Hemen şuradan tekrar grafiği açalım. Eğer ki bu seviye aşağı yönlü kırılırsa şu an için otuz yedi bin beş yüz otuz yedi bin dört yüz seviyesi destek noktamız. Bakın bu bölge destek noktamız. Buradaki yükselen minör kanal aşağı yönlü kırılır ise kapanışlar yaparsa o zaman sert bir şekilde buraya kadar yani otuz altı bin dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler görülebilir arkadaşlar. Bollinger bandına baktığımız zaman da alt bandın şu an için otuz beş bin sekiz yüz seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzattık zaten ama genel olarak baktığımız zaman dikkat etmemiz gereken bir bölgedeyiz. Bu bölgede eğer otuz sekiz bin üç yüz seviyesi yukarı yönlü kırılırsa, bakın burada hemen tekrar iki saatlik zaman dilimini açalım. Yani burada bir biliyorsunuz ikili dip formasyonu vardı ve hatta fincan kulp formasyonu vardı. Ve bu formasyonun formasyon hedefi otuz dokuz bin dolar seviyesiydi. Ve nereye kadar yükseldik arkadaşlar? Buradan baktığımız zaman yaklaşık otuz sekiz bin üç yüz elli sekiz seviyelerine kadar bir yükseliş oldu. Tabii ki otuz sekiz bin üç yüz seviyesi yukarı yönlü kırılırsa bu gayet olumlu olacaktır. Bakın burada kocaman bir çanak yapmış. Belki buradan geri çekilip bu şekilde bir hareket yapabilir mi? Yapabilir. Ama yukarı yönlü kırarsa burayı, bakın bu, bu hemen burayı da söyleyelim arkadaşlar. Analizi bitirelim. Burayı yukarı yönlü kırarsa arkadaşlar önemli bir nokta, nereye kadar yükseliş? kırk bir bin dolar seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. otuz sekiz bin üç yüz seviyeleri yukarı yönlü geçilirse arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafında kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.